Yayında zaten Berkay'ı tanıyorsunuz. Berkay. TYF 0 746 var.
Efe. Adım Efe.
Yani Mete.
Adım Efe. Efe Bekir hatta daha doğrusu.
Şu an sesleri kötü geliyor olabilir. Bu arada kanka sizin sesiniz bana kötü geliyor. Sesimi açacağım, bekleyin. Şu an bir ses ayarlarıma gireceğim. Sesi açacağım. Gelişmiş ayarlar. Hem ses hem mikrofon sesleri. Ekle. Grup sesi. Şu an bütün sesin grubu geliyor.
Mete de Mete Mete. Sen bize doğru çekiyor mu? Ayakları.
Bu arada
Mete senin daha yeni yaptığın tuhaf adımlar dansını ben çok seviyorum.
Hadi hazır ol.
Aman Mete.
kanka TYF hazır ver. Yani Mete.
Efe Efe.
Efe.
O çok güzel bak. Ben onu normalde yapabiliyorum gerçek hayatta.
Bak bak bak. Şuna bak. Bir de şuna bak.
Mete, Mete
Bu arada şu an yayına kimse gelmedi. Kanka Berkay yayına gelsene. Artık biliyorsun zaten kanalı.
Hı.
It's Bambi time.
sen niye bambu kostüm kullanıyorsun? Mete sen niye bambu kostüm kullanıyorsun?
Aynen da.
Ben Bambi kostümünü seviyorum.
Allah ben hiç sevmiyorum. Benim ikinci sezonda
Senin kostümün var mı?
Ha,
Kostümün var mı? Senin hiç kostümün var mı?
Yok onun.
Kostüm.
Aa, bende bayağı var. Bende 6 tane, 7 tane, 8 tane falan var.
Yok onun, yok yok.
Ne oldu?
Olsaydı ya.
Ne oldu anne?
Bende 42 tane var.
SYF.
Bende 42 tane var.
Ya anne şu an şarj ediyorum. PlayStation'ın şarjı yok. 5 dakika bekle. Kendi şarjı aldırmıyor anne. 5 dakika bir. Zaten bir kendi şarjı, hani kendi şarjı bozuldu.
Hadi ya.
Kendi şarjı bozuldu. Evet tamam. Zaten üçüncünün şarjının şeyi.
Ya buraya ya da buraya.
Ben de buraya gidelim. Ben burayı çok özledim.
Mutlu mu sen?
Tilted.
Tamam.
Tilted.
Oğlum öleceğiz ya direkt.
Tilted.
Ya, güzel bir yayın yapalım ya. Böyle
Ol.
Ya o
Öl.
onları 7'lere kadar.
siz oraya atlayın, ben buraya atlayacağım. Burada bir sürü adam atlıyor. Hatta arenada Berkay Şahit oynuyordu. Adam benden önce indi, sandığı açtı.
Evet.
Ondan önce silah aldım. Öldürdüm ikisini de. Bizim mi aldık o zaman? Anlamadım. Hatırlayamadım da.
Çıkıyor gerçekten ama.
Ama ben burayı çok...
Oley sen atlayak.
Ben buraya atlayacağım. Buranın gerçekten de lootu var.
Hayır giremedim ya. Giremedim ya. Allah'ım. Hayır bir santimle kaçırdım. Yok böyle bir şey.
Santimine kaçırdım.
Bayağı adam öldü.
Kanka sen öldün. Ben bir şöyle yayın. Ben tabanca.
Oo Mete tabanca şov yapıyor.
Oo, 500 kişi atladı. Haritanın yarısı
Kim düştü? Mete düştü.
Benim adım tabanca Alex.
ortaya atladı galiba. Haritanın yarısı ortaya atladı galiba.
Bekle şunu.
Bu ne oğlum ya?
Bekle bekle.
Adamın şansına tüküreyim. Açtı sandıktan efsanevi Scar çıktı.
Kanka SYS gel gel. Gel şu adam kellemi alacak gel. Sesini alacak çünkü.
Kanka yayını duraklat. Buraları keselim. En baştan.
Kapatamam ha. Yayını kapatamam, sen çok şanslı yayın bana.
Ben
Kanka koru beni. Heh, tek şu iki bot kaldı. Gelin beni kaldırın. Yayını zaten
Aga onlara...
5 mermim kaldı ve şurada adam var.
başlattım ben beğenin.
Ne kaldı?
Kanka ne
Kanka bir daha var.
Aldım.
diyorsun?
Hayır bitirme. Gerizekalı gerizekalı. Eğimine tüküreyim.
Ne diyorsun oğlum?
Tut beni tut beni. İki can var. Tut beni.
Kanka beni kaldır.
Allah'ım.
Şey yapma.
Silahım yok.
Biriniz beni tutsun.
Benim silahım yok. Siz ne diyorsunuz?
Orada mermi var alsana.
Kanka beni alacağını ne yapıyorsun ya?
Bak artık var.
Evet.
Kanka biriniz beni alsın.
Evet Berkay'ın şimdi değil. Beni de almadılar. Boş ver.
Dibinde adam var hala
Canlandırırlar.
Ya kartımı alın oğlum.
altın.
Bu nasıl takım lan? Hep ayrı bir şey.
Kayanın arkasında adam var, adam adam.
BenZeynettinoglu 1v1 gel.
Adamın canı yok. Tamam. Al yine mermim yok. Yeter ya. Çıldıracağım.
Gidip kartını alsana çocuğun. Orada mermiler var.
Evet. Ya oğlum kartımı almıyorsunuz.
O kayanın arkasında da adam var.
Bu ne oğlum? Ya bir şeyi bitirin.
Kayanın arkasında adam var diyorum.
Neyse
Bak
Bak git.
canlandırmanın başında kaldırırsınız.
yokmuş.
Ya havalanında gidin orada kaldırın. Ya da direkt şurada. Bence havalarında kaldırın.
Bak adam.
Çok sinir oldum ya.
Ben öleceğim.
Ekibin bitirişi bu. Kanka bence bundan direkt ya kaynar kulelere kayacaksınız ya da şey. Nasıl bir botluktur
Nasıl öldün?
Grup kanalına geçmeye çalışırken öldüm.
anasını satayım. Nasıl bir botluktur?
Ay çok biliyorsan ölmeseydin kardeşim.
Ben kötü gidiyor. Devran.
Anla ki anla. Kanka oraya gitme lütfen. Unut orayı.
Kanka Berkay öldü lütfen. Onu bir söyledim çünkü.
Tamam unuttum orayı. Nereye gideyim ben? Ağla karşılıkta canlandıracağım seni.
Kanka bir kaynar kaynalar.
Seni demiştir oraya.
Kaynar kuleler bence. Çünkü gücün yetmez oraya kadar.
Tilted orası.
Adam vardır ki
Tilted.
Kanka arkandan geldi.
artık.
Geldiler.
Ya o.
Arkandalar.
SG. Lan baksana.
Oğlum niye kuma giriyorsun? Şurada çıkacağım zaten. Ey Allah'ım. 90 saniye arkadan bir kişi daha var.
1, 2, 5, 6.
Biliyorum. O yüzden kaçıyor.
Yalnız şu TYFN artık ismi neyse onun kartını almamız lazım.
First after best
Alabilir miyim ki?
Onun ismi ne?
Efe.
Kanka bizi canlandır. Canlandır boş ver. Öleceğiz şimdi.
Ağlak unutulan bölge artık. Kimse inmiyor.
Second. Aa, alanı oraya verecek. Kesin oraya verecek.
Alandayız zaten.
Yok oraya vermeyecek. Alanı şuralara bir yere verecek.
Hadi hazır.
Alan şuralardan küçülecek.
Nasıl? Oğlum alanı zaten şuraya buraya verirse zaten dibimizde alan.
Alan bence şuraya gidecek.
Yani şuraya doğru verecek ki biz de oynayabilelim. Sıçtın kanka sen.
Hayır ya.
Sıçtın.
Şeyin arkasına geç. Minibüsün arkasına geç shiftleyerek.
Kanka sağdan direkt minibüsün arkasına geç. Yavaş yavaş. Anam şunu kapat vallahi canlı yayın yapıyoruz ya.
Hayır.
Ben böyle götürüyorum.
Allah'ım sen beni koru.
Kızlar izle izle.
Benzin bidonunu at, benzin
İzle izle.
İzleyebiliyor muyum?
bidonlarını at, benzin bidonlarını at, yanlarını at, patlat.
Öldürme öldürme. Sen ne yapacaksın ya?
Söylesem yok lan. E başka ne yapayım?
Ama bize merhaba diyor ya.
Minibüs mü olur?
Oğlum gizlice şey yapabilirdin ya.
Bak.
Neyse hazır verin, bir şey olmaz. Şeyimize gelmez. Anne babam ne zaman gelecekmiş?
Allah ki benim daha ilk maçım.
Ya bir şey olmaz. İlk elin günah olmaz derler.
Neyi yapabilirdim? Adamlar yine de sesini...
Kanka hazır verin hazır.
Bakın şimdi güzel oynayacağım bir kostüm alıyorum.
Ne lobiye dönüyorsunuz?
Güzel oynayacağım bir kostüm alıyorum. Bekleyin diyorum, güzel oynayacağım bir kostüm alıyorum.
Dedim ben kostümümüzü öpeyim ya.
Mesela lobide katılmıyor yaptım.
Kanka Berkay benim şeye katıl yayına.
Bakayım. Neyine katılayım?
Kanka katıl yaz falan ya.
Gelin gelin.
Neyse biri falan gelsin katılsın.
Neden?
Ön düğmesine basarak
Kaplumbağa dede. TYFN 0146 oyun kanalına geçme.
First I'm after
Hadi hazır verin artık ya.
Oğlum siz niye katılmıyorsunuz lan?
Selamünaleyküm.
Siz niye katılmıyorsunuz? Hazır verin.
Ya katılmıyoruz kanka.
Yani Zennetinoğlu hazır ver.
Kanka veremem veremem.
Beyler ben grup kanalına geçtim de oyun kanalına geçince ne oluyor ki?
Oyun kanalına geçince bizle konuşamıyorsun.
Lobiye dönüyorum ben.
Ha ben de diyorum benim sesim niye gitmiyor?
Kanka Berkay şu an oyunda değil çünkü. Oyunda olduğunu
Hadi başlasın beyler.
Lobiye dönüyor.
Size ASMR challenge yapayım mı beyler?
Ne? Oha tek attım. Tek attım.
Neye tek attın? Neye tek attın?
Bak dansa tek attım.
Vay canına.
Utku.
Ben de buna tek attım. Bak dans ediyorum.
Hayır oğlum bunda hem yapabiliyorsun hem yapamıyorsun.
Gododovka, Asya, Vaga, Biyazi, Yasi.
Öyle bir şey var.
Sizce hangi dil konuştum? Aziva, Ye, Vaga ya.
Girdik ki sen ne diyorsun kostüm?
Şaka şaka.
Acayip diliyle konuşuyorsun kanka.
Şaka yaptım oğlum, böyle bir dil yok da ama Rusça var. Rusçam var benim birazcık.
Ha nece konuşuyorsun sen?
Var ya Rusça öğrendim hava atıyorum ki.
Rusçam var ama gerçekten benim. Benim Rusçam var.
Ben insanca konuşuyorum valla.
Benim azıcık valla Rusçam var, Almancam var.
Hı.
Alman arkadaşım var çünkü oyundan.
Evet ben de zaten ne demek oğlum New York'ta yaşıyorum zaten. 1 milyon kostümüm var. Epic Games babamız zaten.
Amerikan da var.
Ya neden geliyor bunlar ya?
İsmail Merk.
Harbi yemin ediyorum.
İsmail.
Oğlum grubu şey yapın özel alın atın şuna.
Ha, bu arada canlı yayındayız oğlum. Canlı yayındayız. Yani bağırarak konuşmayın.
Tamam işte canlı yayın. Hadi beyler. Beyler nereye atlayalım?
Tabii ki de buraya atlıyoruz. Dermişim.
Tabii ki de oraya atlayalım.
Ya kanka öleceğiz ya.
Havalanma
Havalanı kaç metre uzak?
Kanka orası mükemmel. Kanka oradaki botlar değiştirildi.
bence yetişiriz.
Kayalık kumsal bence. Bence kayalık kumsal.
Kanka oradaki botları
Kayalık kumsala gelin.
Kanka oradaki botları Milas'ın sezonundaki fedaileri yaptılar. Böyle siyah fedai vardı ya, o yaptılar. Kanka bu TYF 0146 var ya.
Efe'de.
Şu an arkamızda
Efe Efe.
Ha.
geldi. Geldi.
Aa, ben sizin nereye gittiğinizi anlayamadım ki.
Ha.
Ya sen buradasın zaten, bizim indiğimiz yerdesin. Ben buraya geliyorum.
Evet. Bot var, bir tane botçuk var.
Buraya iniyoruz işte.
Botçuk seni yemek istiyorum.
O botu sakın kesmeyin. O botu keseni gruptan atıyoruz.
Neden?
Sen misin oğlum grubun şeyi?
Onun sayesinde mor tactical'la mor AR alıyorum.
Ya İsmail G bana şey atıyor ya. Grupla arkadaşlık davet atıyor.
O botu ben kestim.
Neden?
Allah Allah, ben gördüm benim botumu.
Ya kesmeyin kardeşim kesmeyin.
Benim botum mu?
Öldürme, ondan silah yükseltiliyor.
Ya o bot değil, normal.
Öldürme.
O boss değil, bot bot. Öldürdüğümüz bot var ya hep karşımıza çıkan.
Oğlum balığı kesmeyin balığı.
Ya oyuncu olan bot, oyuncu olan bot.
Bak balığı kesmeyin.
Oyuncu olan bot. Yani Bambi simli botlar var ya.
Ha şey.
Efsanevi sandık.
Oğlum onlara boss denir Onlara boss denir.
Morskar.
Mor Scar çok güzel.
Onlara bot denir kanka.
Yemin ediyorum mor Scar çok güzel.
Fişi nerede? Fişi yok burada.
Gitti.
Aa, şunu aldım.
Bir şey oldu. Onu versene bana.
Bana
Basma bas.
Burada biri mi var?
Basma.
Gelin yardıma.
Basma.
Ben öldüm ya.
atayım mı?
At bana. At. İyi tamam hadi bas ya. Ben istemiyorum. Ben fullüm.
Git lazım bana. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Ben Arap'ım.
Tam filmi var aynı.
Arap'ım ben.
El Arap. El Arap, El Arap. Bu adam manyak mı?
Bayram.
Allah. Düştüm.
Ha, bombaya mı düştün cidden?
Evet.
Cidden bombaya mı?
Basacaktım. Buildim yok.
Zeynettinoglu gitti. Adam yanımda.
Buildim yoktu.
Adam yemin ediyorum karşımda. Yanımda değil de işte.
Baştan iki kill yaptım.
Adamlar bot ya.
Jesus come.
Adamlar bot bot.
Jesus come. Al kanka.
Kanka bu bot değil. İyi oynuyor.
Çıkmıyor böyle ya.
Aa, neresi iyi oynuyor adamın ya.
Canlı yayını kapatacağım ya.
Wolverine oğlum.
Çok sevmiyorum.
Oğlum ne oldu?
Wolverine olması iyi oynuyor.